Herkese selamlar. Tarifimiz için bir su bardağı mercimeği yıkayıp tencerenin içerisine alalım. Üzerine 3-4 su bardağı su ilave edip mercimeği haşlanması için ocağın üzerine alalım. Haşlanan mercimeğin içerisine bir kase erişte ilave edip erişteleri pişinceye kadar daha haşlayalım. Erişteler de piştikten sonra fazla suyunu süzelim. Suyunu süzüp soğutmuş olduğumuz erişte ve mercimeğin üzerine 2 dolu su bardağı yoğurt ilave edelim. Yarım tatlı kaşığı tuz, 2 diş sarımsak ilave edip